Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. Farklı kaynaklarda da Aynagöl, Ezinegöl, Angelokoma ve sonunda da İnegöl şey ismiyle karşılaşıyoruz. İnsanların aklına genelde iki tane, üç tane kavram geliyor. Bir tanesi mobilya, bir tanesi köfte kelimesini kullandı. Türkiye'de üretilen fidandan önceki kısmı olan çöğürcülük yüzde altmışı İnegöl'de üretilmekte.
Çok ustalarımızın becerileriyle bugünlere gelmiştir. Yani bizler aslında meyvelerini yiyoruz. Bizden iki üç kuşak önceki büyüklerimizin ektikleri.
Şu, e, biliyorsunuz seyahat masrafları yüksek, özellikle dolar kurumundan kaynaklı. Urge sistemleri var.
O şehirle ilgili temel bilgi çok önemli. Ben de biraz sonra sizlere İnegöl'ün temel bilgilerini vermek istiyorum aslında. Biz de burada bu açığı kapatmak istiyoruz. Çok çeşit görüyor, hangisini alacağını şaşırıyor. Bunun da bir dezavantajı var ama bence avantaj
Ortak bir İnegöl'ün markası var, onun üzerinden mi satış yapılıyor? Markalaşmadaki asıl kimlik kaybı bu mu?
Bunlar firmaların kendi şahsi firmaları, markaları yani. Bunlar mesela çilek bundan sonra Kayseri'de de üretim yapsa çilek, İnegöl'de de üretim yapsa çilek. Bizim toplu bu şemsiyenin altında biz İnegöl Mobilyası olarak markayız. Bizim bir nar amblemimiz var.
Amerika'da bir e, firma kuruldu. Bu firmanın adı TAFEX, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası'nın bir iştirakidir.
Ee, İnşallah bu bugünkü e, buradaki e, gelişiniz, buradaki e, alacağınız bilgiler sizin için bir fırsat olur. E, şunu çok önemsiyorum. Araştırmak lazım, sürekli sorgulamak lazım. Doğru bilgiye, doğru kaynağa erişmek için çabalamak lazım. E, bence üniversiteler bu iş için çok güzel bir fırsat. E, şunu da ifade etmek istiyorum. Yine YÖK, YÖK Başkanlığımıza bir yazı göndermiştik E, göreve geldikten sonra. O da şuydu. E, tez çalışması olan öğrencilerimizi İnegöl'e odaklayabilmek için kendilerine bir çağrı yapmıştık başkanlığımıza. O çağrı da şuydu. E, öğrencilerimiz İnegöl adına bir araştırma yapmak isterlerse e, ilgili konu başlıklarıyla ilgili onlara burada bir takım e, destekler vereceğimizi ifade etmiştik o yazımızda. İşte neydi bunlar? İşte rehber, araç, konaklama, bir takım maddi destekler gibi destekler vereceğimizi bunu da burada özellikle ifade etmek istiyorum. İlgisini çekip de İnegöl'e dair bir çalışma yapmak isteyen de olursa e, bunu da e, buradan duyurmuş olayım. Tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok değerli konuşmacılarımız var. E, onlar da e, sizlere çok kıymetli bilgiler aktaracaklar. E, yine Özelde sormak istediğiniz bir şeyler olursa bunu e, tüm ekibimizle beraber bizler sizlere geri dönüş yapabiliriz, cevaplayabiliriz yani bu sorularınızı. Bizler de sizlerin geri dönütleriyle aslında bundan istifade etmek isteriz. Programımız hayırlı olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.